Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle HTML derslerimizin 3. bölümündeyiz. Bugün sizlere yorum satırı nedir onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak HTML sayfamızı oluşturacağız. Şöyle. HTML kök dizinini oluşturmak için ne kullanıyorduk? Ünlem işaretini kullanıyorduk. Şöyle. Kök dizinimizi oluşturduk şu an. Body etiketlerimizin arasına kodlarımızı yazacağız. Bu derste kod yazmayacağız. Yorum satırı nedir onun üstüne duracağız. Şimdi yorum satırı developerların yani yazılımcıların yaptığı ortak bir projede mesela o projeyi sen başlatırsın ama bir ay sonra başkası devralır. Orada adama kodda neler oluyor, neler bitiyor onları söylemek için biz yorum satırı kullanırız. Mesela yorum satırı nasıl açılır ilk onu göstereyim. Klavyede kısa yol olarak CTRL Ö. CTRL'ye basıp Ö'ye bastığınızda yorum satırı açılır. Ama normal yazmak istiyorsanız da küçüktür işareti, ünlem işareti, eksi eksi direkt açılıyor zaten. Bu şekilde açılıyor. Şimdi ne demiştik? Yorum satırı ne için yazılır? Mesela bir header yaptınız. Yani ana sayfada bir üstte bir çubuk yaptınız. Arama çubuğu. Bunun arama çubuğu olduğunu belirtmek için, kodunuz biraz karışıksa bunu arama çubuğu olduğunu belirtmek için buraya header yazarsınız. Header. Arada da arama çubuğunun kodları olur. Yani burada diğer yazılımcıya bunun header olduğunu belirtirsiniz. Mesela altta ortada bir bölüm yapmışsınızdır. Buraya middle dersiniz. Orta bölüm. Burada da orta bölümün kodları yazılıyor olur. Yani yorum satırı bundan ibaret. Sizin yazdığınız kodu veya uygulamayı ileride başkası devraldığında yabancılaşmasın. Yani kodu tanıması için biraz yorum satırı bırakmamız lazım. Yani tüm yazılımcılar kullanır bunu. İleriki hayatınızda bu derslerden sonra büyük projeler yaparsanız bu yorum satırlarını illa görürsünüz zaten. Yani kısacası o projeye yeni girmiş yabancı bir yazılımcı için ona bilgi veriyorsunuz burada. Önceki yazılımcı sizsiniz. Yeni giren yazılımcıya bilgi veriyorsunuz. Burada ben şunu şunu yaptım. Şunu şunu yaptım. Yani şunu şunu yapacağım. Böyle. Yani yorum satırı bu şekilde. Şöyle mesela yorum satırını başka ne için kullanabiliriz? Başka ne için kullanabiliriz? Aslında başka çok kullanım şeyi yok yani. Kullanıcıya bilgi vermek için kullanılıyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.